Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Eyüp Mert'le Gökay'ın arabalarını inceleyeceğiz. Bakın onların bir sürü arabası var. Siz daha önce gördünüz mü? Bizim eski videolarımızda da vardı.
Evet. Yarış araba var.
Bakın Eyüp Mert'in siyah yarış arabası. Gökay seninkine bakayım. Aa, kırmızı traktör. Çok hızlı gidiyor. Başka neler varmış bu kutunun içinde? Bakalım. Kırmızı vosvos çıktı.
Bu tost var mı?
Gökay da mavi vosvos aldı.
Ama.
Onlar da çok hızlı gidiyorlar.
Aa.
Kaza yaptı anneciğim. Aa, çarpıştı arabalar. Başka neler varmış kutunun içinde? Mavi otobüs.
Otobüs taksi.
Gökay seninkine bakayım.
Otobüs taksi.
Polis arabası.
Otobüs taksi. O otobüs taksi.
Evet, polis arabası anneciğim.
Otobüs taksi.
Otobüs de gitti. Hop. Aa, traktörle çarpıştı o da. Gökay senin arabana bakayım. Turuncu jip çok güzelmiş. Eyüp Mert de yeşil traktör aldı. Ne kadar çok arabanız var sizin.
Kaza yaptı.
Daha birçoğu içeride biliyor musun?
Of.
Onların da videosunu çekelim olur mu? Hepsini gösterelim. Bizim araba koleksiyonumuzu herkes görsün. Aa Gökay otobüsün çok güzel.
Bak, sesini duyuyor musun?
Evet duyuyorum. Sen ne aldın Eyüp Mert? Tanker mi o? Bakayım annem tankere. Ay çok güzelmiş. Gökay sarı traktör sürüyor. Hop. Otobüs de gidiyor. Aa, otobüs uçtu. Eyüp Mert başka neler var içinde anneciğim? Bak bakalım. Neymiş o?
Kepçe.
Kepçe. Çok güzelmiş o. Gökay senin arabana bakayım. Mavi. Uuu, uçtu gitti araba. Çok hızlıymış. Bakalım başka neler var. Aa, Gökay'ın helikopteri çok güzel. Pervanesini çeviriyor. Eyüp Mert seninkine bakayım. Aa, o da çok güzelmiş. Taşıyıcı mı acaba o? Hop uçtu gitti. Bakalım başka neler var.
Allah! Kutunun içine düşecek.
<laughs> Dikkat et. Anneciğim düşme sakın. Eyüp Mert'le Gökay biraz hastalar ama şu an iyi hissediyorsunuz değil mi çocuklar? Oyun oynadığımıza göre biraz daha iyiyiz. Eyüp Mert o ne?
Oh!
Vinç mi? Bakayım. Ay ne kadar güzel vinçmiş. Çok güzel. Gökay sen ne aldın?
Yeşil araba.
Şurada bu kalmıştı, onu kurtaracağım.
Aa, burada boğa varmış, gördünüz mü?
Oraya çıkacağım.
Eyüp Mert vinçle onu kurtaracakmış. Nasıl kurtaracaksın Eyüp Mert? Göster bakayım.
Yok.
Aa, Eyüp Mert kurtarıyor. Boğayı yakaladı. Aferin anneciğim.
Hop.
Sen kahramansın.
Hoptum.
Harikasın. Bak boğayı kurtardık. Gökay senin pembe arabana bakayım. Ay ne güzelmiş anneciğim o.
Bak.
Düt düt diyor mu? Gökay düt düt diyor mu annem o?
Aldı gitti.
Evet, boğa uçtu gitti. Başka neler varmış bakalım kutunun içine.
Bunu Mert vermişti.
Evet, Mert dayımızın hediyesi o. Mavi araba çok hızlı gidiyor o da. Ben o arabayı da çok seviyorum.
Tenkele çarptı.
Gökay tankerine bakayım annem. Ay ne güzelmiş. Sarı tanker. Aa, o ne arabası Eyüp Mert?
Asker arabası.
Asker arabası. Çok güzelmiş. Gökay seninki ne? Kırmızı jip. Nasıl gidiyor o?
Bu da Mert'in.
Evet anneciğim. O da Mert dayının hediyesi sana. Gökay küçük bir araba aldı.
İtfaiye.
Neymiş o bakalım? Aa, Eyüp Mert itfaiyeye bakabilir miyim?
Bak.
Ne kadar güzelmiş mavi.
Dur bir şey göstereceğim sana.
Göster, bütün arabalar burada, görüyor musunuz?
En çok güzel bir araba göstereceğim.
Gökay otobüs almış. Ne güzelmiş o yeşil.
En güzel.
En güzel arabası neymiş?
Oo.
Polis arabası. Polis arabasını sürüyor Eyüp Mert.
Bu çikolata.
Çikolata mı olmuş?
Evet.
Onu kenara koyalım da temizleyelim, olur mu? Gökay da arabalarını sürüyor. Kepçeyi almış Gökay. Sür anneciğim. Aferin sana.
Yanımdan gitti.
Evet. Boğayı bile geçti. Eyüp Mert, başka hangi arabalarınız var? Bak bakalım kutunun içine.
Oo.
Aa, bitti. Son iki tane kaldı. Sarı traktör. Gökay'da da aynısının yeşili var. Yeşil traktör.
Oo.
Bütün arabalarımız burada işte. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar çok arabamız var bizim.
En güzel bir araba.
Peki en çok hangi arabanızı seviyorsunuz siz? Onu gösterir misiniz?
Yeşil.
Hangisi?
Yeşil. Hulk.
Hangisini sevdin Gökay? Onu gösterir misin?
Hulk'u seviyorum.
Hulk'lu arabayı mı seviyorsun?
Evet.
Nerede Hulk'lu araban? Neredeymiş? Bulamadı Eyüp Mert. Bütün arabalarımızı tekrar kutunun içine toplayalım mı?
Buldum abi.
Hangisi? Çöp kamyonu mu? Ay çok güzelmiş bu çöp kamyonu.
Ne kadar güzel renkleri var.
Bayıldım.
Ben de bayıldım Eyüp Mert. Şahane arabalar bunlar. Eyüp Mert, tekrar kutunun içine yerleştirelim mi arabalarımızı?
Bak.
Kaybolmasınlar değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Oğlum sen bulamıyorum.
Kutuyu şapka mı yaptın sen? Yapsana bir daha. <laughs> Eyüp Mert kayboldu.
Anne mi?
Eyüp Mert'i gördünüz mü? Gökay, Eyüp Mert nerede? Nerede? Bak buradaymış. Oo, T-Rex oldu Eyüp Mert.
Ay.
Hadi çocuklar, şimdi arabalarımızı topluyoruz.
Oy. Süpermen oldum.
Süpermen mi oldu?
Bak.
O zaman Süpermen sen gücünü göster bize. İşte Eyüp Mert'in Süpermen çorapları.
Gücüme bak.
<laughs> Gücüne de bakalım. Aa, yemeğini yediğin için sen çok güçlü olmuşsun. <laughs> Sakin olalım. Evet, Gökay arabalarını toplamaya başladı bile. En hızlı kim toplayacak? En hızlı kim topluyor? Harikasınız. Eyüp Mert çok hızlandı. Ay, Gökay da topluyor. Aferin anneciğim. Bütün arabaları toplayalım. Hepsi bitsin, tamam mı?
Valla koydum.
Evet anneciğim. Hepsini getir, oradakileri de. Al bakalım Gökay.
Boğayı da koyacağım.
Boğayı da koyalım tabii ki.
O da kaybolmasın.
Harikasınız. Diğer arabaları da toplayalım. Çabuk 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 çabuk.
Ben...
Gökay biraz daha hızlı ol. Aferin anneciğim. Ellerinize sağlık. Bir tane kaldı. Evet, harikasınız. Siz de oyuncaklarınızı oynadıktan sonra onları toplayın, tamam mı çocuklar? Bakın Eyüp Mert'le Gökay oynadılar ve onları topladılar. Arabalarımızı beğendiniz mi?
Evet.
Beğendiyseniz videomuzu da beğenmeyi unutmayın, tamam mı?
Bir daha yapalım. Bir daha yapalım.
Evet, biz bir daha video çekeceğiz. Yine arabalarımızı tanıtacağız.
Balıkları çekelim sonra.
Balıkları da çekeceğiz. Gökay, bay bay yapalım mı? Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.
Hoşçakalın, bye bye, bye bye, bye bye.